Kardeşim, evet. Aynen. Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben Mert Bey. Bugün sizlerle arkadaşlar ee, çok mutluyum, evet. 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 Niye mutluyum? Arkadaşlar neyse, bu videoda e, facecam olmayacak arkadaşlar. E, bu videoda arkadaşlar ne mi yapacağız? Bu Minecraft e, on dört nokta sıfır Alpha Build yediyi tanıtacağız arkadaşlar. Şu an Creative'deyim ve çoğu arkadaş arkadaşlar önermiş. Hani third person'daydım <laughs> da arkadaşlar şuradan split control oyna demişler. Split control arkadaşlar ben P V P yapamıyorum. Ama e, daha az kastığını söylerseniz arkadaşlar, daha az, az kastığını söylemişler. Daha az kastığını düşünüyorsanız olabilir. İlk önce arkadaşlar Creative'e şunlar geldi. Bu şekilde arkadaşlar. Elinizdeki her şey e, şey oluyor. Survival envanteriniz bu. Sol tarafa survival eklemişler arkadaşlar ilk önce. Creative'de böyle. Daha yeni dünya yarattım. Böyle bir tane alt demişler işte Gapple falan. Arkadaşlar burada e, şunu da söyleyeyim. Mesela zincir e, şey alacağım. Zincir kask alacağım mesela. Sonra yok, şunu alayım. Bu daha güzel. <laughs> Şimdi şunu alak. Diğer Creative'de bunu bize giyemiyorduk ama işte artık giyebiliyoruz. E, enchant basabiliyoruz ve Creative'de arkadaşlar en önemlisi benim de en sevdiğim olan arkadaşlar chest açabiliyoruz. O çok güzel olmuş arkadaşlar. Chest açabiliyoruz arkadaşlar Creative'de. Güzel. Ee, şimdi yeni gelen bazı şeyler var Redstone'dan. Şundan gelmiş, bir dakika bakacağım. Aha, aynen arkadaşlar. Aha, bu iki tane. Aa. Aa, şunu alayım. Bunu alayım. Aynen. Arkadaşlar on dört nokta sıfır güncelleme arkadaşlar Hopper geldi. Yani e, item Hopper, yani eşya hunisi geldi. Bunlara takılabilirsiniz. E, buraya geldi ve fırlatıcı geldi. Dispenser ve Hopper. Burada Redstone Repeater var arkadaşlar. Bunda böyle ayarlayıp işte devreleri yapıyordunuz da abi şeyi almadık biz. Yenileyici. Bu repeater tamam, yenileyici. Kızıltaş yenileyicisi de heh, komparatif falan diye işte yaptı. Bunda da bir ışık yakıp söyleyebiliyorsun. Bir şeyler yapıyordunuz bunda. Bilgisayarda da görmüştüm. Ee, bunlar geldi işte. Çok fazla bir şey gelmedi. Galiba ba- bazı büyülü kitaplar gelmiş. Bazı fazladan büyülü kitaplar gelmiş.
Aynen, bayağı bir kitap olmuş. Öyle okulu işte fazla bir şey gelmemiş bu yenilikte ama arkadaşlar en gereken şeyler gelmiş. Kazan gelmiş. Kazan var mıydı? Kazan yoktu abi. Değil mi? Buna su koyabiliyor muyum? Bir şey denemek istedim. Bakayım. Vallahi koyduk la. <laughs> Vallahi koyduk la. Dur. Ama içine giremiyoruz. Çok kötü. Hepsi senin suçun domuz. Domuz. Domuza su vereceğim. Neyse. İşte enchantment table, e, crafting table gibi şeyleri Creative'de açabiliyorsunuz. Gelen şeylerde çok fazla bir şey yok ama bunlar geldi. Bu kadar. Yani tanıtmak istedim. Daha önce on üç nokta biri tanıtmak istemiştim. Ama arkadaşlar tanıtamadım. Neden? Daha ben kanalı yeni kurmuştum. Ve çok değişikti. Ee, bu arada arkadaşlar dur. Şunu da şey yapayım arkadaşlar. M P mi diyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey var. Map geldi. Bunu böyle e, Creative Map'e bir kere bastıktan sonra işte gelip Survivor envanterinizden o altmış iki tane geçiyor. İşte altmış dört tane geçiyor. Bu Survivor envanterinizden arkadaşlar alıp bakabiliyorsunuz. Evet. Bakın benim elim tutuyor bunu. Görüyorsunuz, çok güzel. Bu da böyle hani şeydeki gibi koyabiliyorsunuz. Çok tatlı. Böyle tatlı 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 tatlı. Hadi bununla koyun öldürelim. Hadi. Wee wee wee. Ne yapıyorsun? İşte. Ee, bu kadar da arkadaşlar. İşte third person'da bitireceğim. Kısa video zaten. Evet arkadaşlar. Yeni intromuzu beğendiyseniz e, yorumlara iyi yorumlar atmayı, eleştirime eleştirebilirsiniz. Kötü yorum yapmayın lütfen. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen, lütfen abone olun. Ben çok iyi bir kanalım aslında. Vallahi. Siz bana abone olsanız ben dünyanın en iyi kanalıyım. Neyse. Arkadaşlar daha az kasıyordur. Umarım. Ee, çünkü bayağı bir ayarlarla oynadım. <laughs> Bayağı bir ayarları değiştirdim. Artık oyunumuz daha az kasıyor. Hunger Games serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Neyse. Artık bayağı bir az kasıyor arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Hatta hiç kasmıyor gibi bir şey. Neyse arkadaşlar. Ee, bay bay. Görüşürüz. Hadi bakalım Limbo. Daha ben bunun arkasına introyu koyacağım. Intromuz artık daha güzel. Neyse. Bay bay. Bitti.